Hoş geldin Elif abla. Gel buraya gel bakalım.
<laughs>
Al vereceğim.
Bismillah.
Ha, haydi bismillah. Ucuz ucuz burada. Hep ucuz.
Rahis, rahis.
İyi.
Küllü rahis. Peki bu havanın güzelliği. Şuna bak.
Labbaik Allahumma labbaik.
<laughs> Lebbeyk.
Yirmi riyal ha, labbaik Allahumma labbaik.
Bundan lebbeyk çalıyor mu lebbeyk Allahümme?
Türk müsün sen?
Labbaik Allahumma labbaik.
Türk.
Ha.
Türkiye nerede?
İzmir.
İzmir. Çok güzel bir.
Bakayım buna.
Labbaik Allahumma labbaik.
Kamriyel.
Amca yirmi beş riyal, yirmi riyal.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hudeybiye'ye geldiğinde tam bu bölgede çadırını kurmuş, yerin belli olması için Osmanlı Devleti buraya bir mescit yapmış. O zamandan günümüze kadar kalan bir yapıttır. Burada gördüğünüz gibi.
Evet, burada şöyle develer var, görüyorsunuz. <laughs> Çok tatlı. Besleniyor. Ve böyle anahtarlık gibi. Evet, anahtarlıkmış. La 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 ben bunu
Okey okey.
Ben bunu on beşe istiyorum, vermiyor.
Ha, bağırma bağırma.
<laughs> Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Çabuk çabuk gel.